Oh. <laughs>
Merhaba, ben Jennifer. Sakız ister misin?
Çok teşekkür ederim. Ben Melissa. Memnun oldum.
Seni şirkettekilerle tanıştırayım. Ama önce patronumuzu tanıman gerekiyor, Lucas'ı. Biraz sert olabilir, özellikle yeni gelenlere karşı serttir.
Ah, merak etme. Lucas işe başlar başlamaz beni sınamayı ihmal etmedi ama zorluklarla başa çıkmakta çok iyiyimdir.
Bu kızın Alex skandalıyla ünlü olduğunu duydum. Kesinlikle çok yaratıcı bir kız.
Evet, belki yaratıcıdır ama kadınların ne kadar güvenilmez olabileceğini bilirim. Özellikle de para söz konusu olduğunda.
Hala annenin yaptığı şeyi mi düşünüyorsun?
Çoğu kadının aynı olduğuna inanmaktan vazgeçmeyeceğim. O da farklı değil. Kendini kanıtlaması lazım.
Alo?
Merhaba Bayan Grant. Ne yazık ki Monica'nın durumu kritik. Hemen tedaviye başlamamız lazım. 150 bin dolar ödemeniz gerekiyor. Yoksa...